Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hem üniversite sınavlarında hem de okul yazılarımızda mutlaka karşımıza gelen bir konuyu, ses bilgisini öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, ses bilgisi eşittir kök bilgisi dedik. Kelimelerin kökünü bilmemiz gerekiyor dedik ama öncelikle biz seslerimizi tanıyalım. Şimdi bir ünlü harflerimiz var. A, I, O, U diye kalın, E, I, Ö, Ö diye ince. Bir de ünsüz harflerimiz var. Burada fıstıkçı şahap yani F, S, T, K, Ç, Ş, H, P bunlar sert ünsüzler arkadaşlar. Sert. Burada fıstıkçı Şahap diye bir adam canlandıracaksınız zihninize. Bu adamın sert olduğunu bileceksiniz. Diğerleri ise yumuşak ünsüzler. B, C, D, G, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y, Z. Bunlar yumuşak ünsüzler. Bunlar böyle biraz daha sevimli. Fakat fıstıkçı Şahap sert olacak. Bunu aklınızdan çıkarmamanız lazım. Şimdi ünlü ve ünsüz harfleri tanıdıktan sonra gelin isterseniz bunların sorularda nasıl gelebileceğini hep beraber görelim. Şimdi ses bilgisi eşittir kök bilgisi demiştik, öyle değil mi? Şimdi diyelim ki aklı kelimesinde hangi ses olayı var? Aklı kelimesinin köküne bakacaksınız. Bak her zaman buraya yazıyorum şöyle kök diye yazıyorum. Ses bilgisi eşittir kök bilgisi. Aklı kelimesinin kökü akıl arkadaşlar. Akıldan aklı derken yani burada ünlüyle başlayan bir eki aldığında buradaki ne olmuş? I sesi düşmüş. Akıllı değil de aklı olmuş. Veyahut da boyunu değil de boynu olmuş. Seyretmek değil de seyretmek olmuş. Sabır etmek değil de sabretmek olmuş. Benim ile değil de benimle olmuş. Dolayısıyla siz diyeceksiniz ki mesela diyelim ki başka bir örnek verelim. Beynimiz diyelim mesela. Beynimiz ya da ufkuna. Burada diyeceksiniz ki ben kelimenin köküne bakarım arkadaş. Kök, kök, kök. Beynimizin kökü ne? Beyin. O zaman burada i ünlüsü düşmüş. Ufkuna sözcüğünün kökü ne? Ufuk. O zaman burada u ünlüsü düşmüş diyeceksiniz. Peki ünsüz düşmesine yine aynı şekilde kelimenin köküne bakacağız. Sıcacık kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Sıcak. Ufalmak kelimesinin kökü nedir? Ufak. Çabucak kelimesinin kökü nedir? Çabuk. Minicik kelimesinin kökü nedir? Minik. Minikcik değil de, çabukçak değil de, ufak almak değil de, sıcakçık değil de sıcacık, ufalmak, çabucak, minicik diyoruz. Dolayısıyla buradaki ünsüz düşmesini de rahatlıkla göreceğiz arkadaşlar. Mesela büyüyecek kelimesinde de var. Yani büyükçek değil de büyüyecek diyor. Veyahut da az önce benim yazdığım küçücükteki gibi. Küçükcük değil de küçücük diyoruz. Dolayısıyla buradaki ünsüzlerin düştüğünü ancak kelimelerin köküne bakarak anlayabiliyoruz. Üst teğmen esasında üst teğmendir. Veyahut da addaş, hani şöyle düşünün, yol var, işte vatan var, işte ne bileyim arka var. Sen diyorsun ki kardeşim eğer aynı yoldaysak yoldaşız. Aynı vatandaysak vatandaşız. Eğer birbirimizi kolluyorsak, arkamıza dikkat ediyorsak arkadaşız. Aynı karından geliyorsak karındaş yani kardeşiz. Burada da aynı addaysak biz adaşız diyorsun ama oradaki D ünsüzü yine düşüyor. Bu biraz zor bir örnek. Bunları sormazlar ama şunları ÖSYM soruyor. Birazdan göstereceğim.
Ünlü ve ünsüz türemesine bakalım. Bu sefer de türeyecek. Peki nasıl bulacağız hocam? Yine kelimenin arkadaşlar köküne bakıyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz. Kök, kök, kök. Daracık kelimesi dar ve cıktan birleşmiş. Darcık değil de daracık diye A ünlüsü türüyor. Gülcük değil gülücük. Azıcık değil azıcık. Sağlam, sap sağlam değil sapa sağlam oluyor. Gündüz güp gündüz değil güpe gündüz oluyor. Buralarda hep ünlü türemeleri var. Ünsüz türemesi ise sırrın değil de sırrın. Hal etmek değil de halletmek. Af etmek değil de affetmek. Hakkı değil de hakkı. His etmek değil de hissetmek diyoruz. Mesela zan kelimesi artı etmek birleşiyor. Zan etmek değil de zannetmek diyoruz. Neden ünsüz türüyor? Burada söylerken bu şekilde bir durum var. Buna dikkat edeceğiz. Dolayısıyla kelimelerin ya da ifadelerin anlamlı ilk küçük parçalarını bulup ayıracağız arkadaşlar. Gülücük, gülmek, gülücük, ü ünlüsü türemiş diyeceğiz. Gelelim daralmaya. Yine kelimelerin köküne bakmaya devam ediyoruz. Buraya yine rahatlıkla kelimelerin kökünün bizim kurtarıcımız olduğunu söyleyelim. Şimdi beklemek yor eki aldığında bekliyor oluyor. Bekliyor değil de bekliyor diyoruz. Ya da gözlemek gözlüyor değil de gözlüyor oluyor. İşte demek, bak D fiili demek diyecek değil de diyecek diyoruz. Mesela yemek yiyip değil de yiyip diyoruz. Veyahut da yiyecek de aynı şekilde bak y artı kaynaştırma ünsüzü yiyecek değil de yiyecek diyoruz. Yine gördüğünüz gibi burada da e ünlüsü daralmış ve iyi olmuş. Ünlü daralması derken şunu kastediyorum. Şimdi A, E geniş ama I, I dar. Gördünüz mü? Bak böyle zayıf, ince. Dolayısıyla bu daraldı diyoruz. Mesela D'ye değil de diye diyoruz. Peki hocam biz bunu nasıl göreceğiz? Yine kelimenin köküne bakacağız. Bekliyorun kökü bekle. Gözlüyorun kökü gözle. Diyeceğin kökü demek. Yiyip'in kökü yemek. Diyenin kökü demek diyeceksiniz. Mesela seni özlüyorum. Özlüyorsun ama burada daralmışsın. Özlemekten özlüyorum. Anlaştık mı? Kaynaştırmaya baktığımızda ise Türkçe'de iki tane ünlü yan yana gelemez. Sorunun cevabı diyemezsin. Sorunun cevabı diyorsun. Araya Y, Ş, S, N kaynaştırma harfleri giriyor. Bahçeye çıktım değil de bahçeye çıktım diyorsun. Boğaziçi Köprüsü değil de Boğaziçi Köprüsü diyorsun. İkiyer elma değil de ikişer elma diyorsun. Bak mesela bu sonu ünlüyle bittiği için ünlüyle başlayan bir ek aldığında iki ünlü yan yana gelemediği için oluyor. Ama mesela 5 dediğinde beşer diyorsun, bitiyor gidiyor. Bu kaynaştırma ünsüzü değil. Anlaştık mı? Bu zaten 5 diye bitiyor. Ama 7'ye baktığımızda 7 er diyemiyorsun da 7'şer diyorsun. 6'ya baktığımızda 6 ar diyemiyorsun da 6 şar diyorsun. Anlaşıldı mı? Ama 8 zaten ünsüzle bitiyor. O zaman burada rahatlıkla 8'er diyebiliyorsun. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi gelelim ünlü değişimine. Ünlü değişimi de Türkçe'de Bana kelimesi esasında benden geliyor. Veyahut da sana kelimesi senden geliyor. Burada E ünlüsü A ünlüsüne değişiyor. Bu çıkma ihtimali biraz zayıf ama ünsüz değişimi, yani diğer adıyla ünsüz yumuşaması çok önemli. Niye? Bak kitap kelimesi ünlüyle başlayan bir ek aldığında kitabı değil de kitabı oluyor. Ahenki değil de ahengi oluyor. Kanatı değil de kanadı oluyor. Kapakı değil de kapağı oluyor. Akarmak, hani dersin başta göstermiştim. Akarmak değil de ağarmak diyoruz. Yani saçları ağır demiştik yani. Atım değil de adım diyoruz. Atmaktan hani adım atıyorsun böyle fıt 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 adım atıyorsun. Atmaktan adım oluyor. Peki hocam bunu nasıl bulacağız? Yine aynı şey arkadaşlar. Kelimenin köküne bakacaksın. Burada da yine kelimenin köküne bakıyorsun. Bananın kökü nedir? Ban. Ban değil ki ben. Benden bana, senden sana. Kitap kitabı olmuş. Ahenk hangi olmuş. Mesela diyelim ki yurdumuz çok güzel diyorsun. Tamam çok güzel ama kelimenin kökü ne? Yurt. Ha orada T, D diye yumuşamış diyeceksin. Yani fıstıkçı Şahap sert ünsüzler yumuşayıveriyor. Bak buradaki P sertti, B diye yumuşamış. Ç sertti, G diye yumuşamış. T sertti, D diye yumuşamış. Bu kadar basit. Ç sertti, yumuşak G diye yumuşamış diyeceksiniz. Şimdi bazı sözcükler ünsüz yumuşamasına aykırılık gösteriyor. Birincisi ve en önemlisi özel isimlerde zaten yumuşatamazsın. Yani Tarık'a gidiyoruz desen de, Ayvalık'a gidiyoruz desen de yazımda bunu gösteremezsin. Mesela Zonguldak'a gidiyoruz dediğin zaman Zonguldak'a diye yazacaksın yani. Burada yumuşak Y yapamazsın. Aynı zamanda tek heceli sözcükler de ünsüz yumuşamasına aykırı oluyor. Yani sütümü sana helal etmem. Hayır canım, sütü. Veyahut da korkuyorum değil, korku. Aşkım benim değil, aşkı diyor. Onlar tek heceli. Anladın mı? Kocum benim değil, koçum benim diyoruz. Anlaştık mı? Orada zaten yumuşama yok. Yabancı sözcüklerde yumuşama yok. Hukuku, sanatı, milleti bunlar yabancı sözcükler. Burada yine hukuku desek bile kulağımıza hukuku kelimesi gelse bile hukuku diyeceğiz. Ve hukuku yazacağız. Şimdi ünsüz benzeşmesi yani sertleşmesi ise şu. Şimdi burada sert bir ünsüz var T diye. Yumuşak ünsüzle başlayan bir ek aldığında bu buna benziyor. Mesela sert tir diyorsun. Yapışkan değil yapışkan diyorsun. 1970 D değil 1970 T diyorsun. Taraf dar değil taraf tar diyorsun. 23 den değil 23 ten diyorsun. Cepte değil cepte diyorsun. Yani bunlar birbirine benzemiş oluyor. Bakın burası şöyle önemli. Şimdi şöyle yazalım. Ağaç diyelim. Bak ağaç kelimesi. Ağaç kelimesine sen ağacı dersen, bak ağacı dersen burada Ç'yi yumuşatmış oluyorsun. Bak bu yumuşama. Ağaç ağacı. Burada tek bir harf var, görüyor musunuz? Ç harfi yumuşamış. Ç, C olmuş yumuşama. Ama ağaç, ya niye ben iki defa şey yapıyorum? Ağaç tan dediğimizde ağaçtan yerine ağaçtan dediğimiz için bak iki tane ünsüz harf birbirine benzemiş. Dolayısıyla biz buna benzeşme veya diğer adıyla da sertleşme diyoruz. Anlaştık mı? Yani Yurdumuz dediğimizde, yurdumuz dediğimizde ve yurttaş dediğimizde iki farklı ses olayı var. Yurdumuz dediğimizde yurtun T'si yumuşamış. Yani burada yumuşama var. Ay ne kadar tatlı yumuşamış. Ama yurttaş dediğimizde yurttaş değil de yurttaş olmuş. O yüzden burada iki tane ünsüz birbirine benzemiş, benzeşme dememiz gerekiyor. Şimdi ulamaya bakalım. Ha pardon, ulamaya bakmadan önce şurada devam ediyoruz. Ha, bunları söyledik. Ve her kelimede, her ünsüzde ünsüz bir sertleşmesi yapamazsın. Mesela diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye yazalım ki daha iyi anlayın. 1'de diyorsun, 2'de diyorsun, 6'da diyorsun, 7'de diyorsun, 8'de, 9'da diyorsun ama 3'de demiyorsun, 3T, 4T, 5T diyorsun. Burası çok çok önemli. Şimdi ulama ise ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime geldiğinde ulamış oluyoruz. Cüneyt Tarkın diyoruz. Ay ışığı, çiçek açmış diyorsun. Mazlumun nahı diyorsun. Mesela Tonguç Akademi derken ne oluyor? Tonguç Akademi diyorsun. Anlaştık mı? Veyahut da Serdar Ortaç derken Serdar Ortaç diyorsun. Sezen Aksu derken Sezen Aksu diyorsun. Yani ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime gelecek. Ulama yapılabilecek sözcüklerin arasında herhangi bir noktalama işareti varsa ulama olmuyor. Yani sen araya virgül koyarsan ulama işareti olmaz. Gelelim NB değişimi. Bundan sonrakiler biraz üniversite sınavına çıkmayan, yazılılarda sorulma ihtimali zayıf olan şeyler ama göstereceğiz. Sonrasında da çok kaliteli sorularımız var arkadaşlar. O soruları beraber çözelim. Bakın TYT'de gelmiş soruları beraber çözeceğiz. Şimdi sünbül değil de sümbül dememiz, şöyle gösterelim. Sümbül dememiz ya da pembe değil de pembe, tembel değil de tembel, çember değil de çember, canbaz değil de cambaz. Buna biz NB değişimi diyoruz. Bu bir. Yalnız esasında yalından yalnız, yalnız olması lazım. Yalından yalnız. Torpak diye bir şey yok, toprak. Kiprik diye bir şey yok, kirpik. Yalın değil, yanılmaktan yanılış. O yüzden yanlış olacak. Dolayısıyla bunlara dikkat edin bak. Yalnız sözcüğünün kökü arkadaşlar nedir? Yalındır. Hani var ya, ellerine sağlık, yalın, şarkıcı yalın. O yalını alıyorsun buradaki aynı zamanda ı ünlüsüne düşürmüş. Yalınız oluyor yani, yalnız. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi ünlü uyumları üniversite sınavlarında hiç gelmemiş. Yazılılarda hocalarını sormayacaklar ama bazı hocalar, bazı edebiyat hocaları bunu bileceksiniz arkadaşlar diyor. Biz de riske girmiyoruz, sizler için anlatıyoruz. Büyük ünlü uyumu çok basit. Hani vardı ya A, I, O, U kalındı. E, I, Ö, Ü inceydi. Kalından sonra kalın gelecek, inceden sonra ince gelecek. Bak A kalın, I ince olmaz. A kalın, I kalın, A kalın uydu. E ince, I ince, I ince uydu. E ince, E ince, A kalın olmaz. A kalın, E ince olmaz. A kalın, I kalın oldu. Bu kadar basit.
Küçük ünlüyüm ise çok daha karmaşık. Burada A ile başladıysa kelime A ya da I ile devam etmesi lazım. E ile başladıysa E ya da I ile devam etmesi lazım. I, A, I ile, I, E, I ile devam etmesi lazım. Bunun kuralı var. Şimdi Pınar I ile başlamış, A ile devam etmiş. I ile başladıktan sonra A ile devam edebiliyordu. O zaman uyuyor. Büyük Ü ile başlamış, Ü ile devam etmiş. Ü ile başladıktan sonra Ü ile devam etmesi gerekiyordu. Uyuyor. Müzik Ü ile başladıktan sonra İ ile devam etmiş. Ü'den sonra İ olamıyordu. Kusura bakma. Doktor. O'dan sonra A ya da U olması gerekiyordu. Ama O ile gitmiş. Zaten doktor, bakın doctor ya da music, music. Bunlar İngilizce kelime olduğu için zaten bunlarda uyum olma ihtimali çok zayıf. Gelelim üniversiteden çıkmış sorulara. Şimdi burada arkadaşlar dikkatli bir şekilde bakarsak hepsini bulacağız. Demiş ki mesela hangisinde ünlü düşmesi yoktur diyor. Nasıl buluyorduk? Kelimenin köküne bakıyorduk. Bakın bunlar üniversiteden sorularını çözüyorsunuz şu anda. Benzetirimin kökü benizdir arkadaşlar. Dolayısıyla burada i düşmüş. Oynayanın kökü oyundur. U düşmüş. Ayrıntılardanın kökü ayırmaktan ayrıntıdır. I düşmüş. Çevreyenin kökü çevirmekten çevredir. İ düşmüş. Hocam siz nasıl buluyorsunuz? Tabi birazcık soru çözerek sizler de pekiştireceksiniz zamanla. İşitilenin kökü ise işitmektir. Burada bir ses düşmesi yok. Çevirmekten çevre, ayırmaktan ayrıntı, oyundan oynamak, benizden benzetmek. Ama işitilende bir ses olayı yok. Dolayısıyla ünlü düşmesi yok. Hangisi ünlü düşmesi yoktur demiş. Yine kelimenin köküne bakıyoruz. Bu kadar basit. Üniversiteden çıkmış soru. Çevirmekten çevre. Bakın gene aynı kelimeyi sormuş. Aynı zamanda ayırmaktan ayrılan kısım kısmında kıvırmaktan kıvrımlı yolları da herhangi bir şey yok. Bu kadar basit. Anlaştık mı? Şimdi devam ediyoruz. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi birden fazla ses olayı vardır diyor. Bakalım. Oluşturdukları derken bak ŞT ünsüz benzeşmesi var. Yaşayan derken sadece kaynaştırma girmiş. Sonuçta sonucudurun kökü nedir arkadaşlar? Sonuç Ç. Burada Ç ne olmuş? Yumuşamış bir tane. Benzeyene bakıyoruz bak. Benizden benzemek. Bir. Zaten benizi bir önceki yıllarda yine sormuştu. Nerede sormuş? Şurada pardon. 2018'de sormuş bak. Beniz sormuştu. Beniz bir de kaynaştırma harfi var. O yüzden cevabımız benizeyen. Anlaştık mı? Hadi bakalım diğer dersimize görüşürüz.